Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir pasta tarifi veriyorum. Öncelikle üç yumurtanın üzerine bir bardak şeker ekleyelim. İyice çırpalım. Üzerine bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Daha sonra iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve iki kabartma tozu ekleyelim. Şimdi ise iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave edelim. Ve karıştırmaya devam edelim. Sıvı yağ ile yağlanmış borcama kek hamurumuzu dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişmeye bırakalım. Şimdi pastamızın krema yapımına geçelim. Öncelikle bir paket pasta kremasını alalım ve bir buçuk su bardağı süt ilave edelim. Sütün soğuk olması önemli arkadaşlar. Şimdi koyulaşıncaya kadar çırpalım. Ilıyan kekimize kürdanla delikler açalım. Ve bir su bardağı sütle ıslatalım.
Kremayı pastanın üzerine dökelim. Güzelce her yerine yayalım. Üzerine damla çikolata serpiştirelim. Buzdolabında dinlendirelim. Pastamız hazır arkadaşlar, dilimleyelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.